İyi akşamlar. Ben Serik Semt Pazarcılar ve Tuhafiyeciler Esnaf Odası Başkanı. Bugün burada Adalya Elit Otel'de dünden beri 3 günlük bir istişare ve değerlendirme toplantımız vardı. 2 gün sürdür buradayız. Dün merkez odalar, bugün de ilçe odalarımız istişare yapılıp Ahd-i Vefa adı altında plaket dağılımı yönetici arkadaşlar ve denetim kurulu arkadaşlar, oda başkanlarına böyle bir program düzenlemiş Antalya Esnaf Odalar Birliği'miz. Bugün toplantıya katıldık. 4'te toplantıya girdik ve toplantımız başladı. Açılış konuşmaları yapıldı. Esnaf Kooperatifçilik Genel Müdürümüz Taha Bey konuşmalarını yaptı. Birlik Başkanımız konuşmalarını yaptı. Değerlendirme ve istişare toplantısının amacı işte burada esnafların sıkıntılarını, işte önümüzdeki süreçteki oda seçimleriyle alakalı bilmediğimiz veya kafamıza takılan soruları burada değerlendirip istişare etmek. Bu toplantının amacı genelde budur. Ama maalesef Antalya Esnaf Odalar Birliği ve yönetimi bu toplantıları sıkıştırılmış bir zamana katarak hiçbir oda başkanının, hiçbir yöneticinin, hiçbir denetim kurulu üyelerinin burada konuşmasını istemiyorlar. Ben de Taha Bey'e kafama takılan, önümüzdeki seçim sürecinde kafamızı karıştıran bir iki soru sunmak, ondan bilgi almak istedim. Ama maalesef bizim soru sormamıza ve bunu cevaplamamıza müsaade edilmedi. Bunun ardından biz plaket verme töreni başladı. Tabii bu süreç böyle işledi. Biz plaket verme sürecinde Serik Semt Pazarcılar ve Tuhafiyeciler Odası olarak işte A harfiyle başlayan odalardan başlayarak sırasıyla bütün baş harfleri, yani odaların baş harfleriyle bizim Serik Esnaf Odası ve bizim hani Serik'le alakalı Serik Esnaf Odası'na gelindiği zaman Serik Esnaf Odası'nı davet ettiler. Ardından Serik Ulaştırma Esnaf Odası'nı davet ettiler. Ama maalesef 2 gün sürdür bu toplantıya bizim iştirak etmemize rağmen, bu toplantıya zamanımızı ayırıp esnafımızı temsil etmemize rağmen biz burada odamız yok sayılarak buradaki bu törendeki plaket programına çağrılmadık.
kürsüye çağrılmadık. Bu çok üzücü bir durum. Daha önce de Sayın Adlıhan Dere Başkanım Serik'teki 3 odanın, yani benimle birlikte Serik Semt Pazarcılar Odası ile birlikte Ulaştırma Esnaf Odası ve Esnaf Odası'nı ziyaretinde de aynı tepkiyle ve aynı tutumuyla bizi orada yok sayarak kaymakamlığa gitmiş olduğu ziyaret, işte belediye başkanımıza gitmiş olduğu ziyaretlerde de bizi bilgilendirme yapmaması, odamızı ziyaret etmemesi burada açık ve net bir şekilde Serik Semt Pazarcılar Odası'nı, yani Serik'teki Serik Semt Pazarcılar ve Tuhafiyeciler Esnaf Odası'na üye olan yaklaşık 1150-1200 üyenin temsilcisi olan seçilmiş oda başkanlığını tanımamaktadır. Bu gerçekten içler acısı bir durumdur. Biz seçildiğimiz bir günden beri 2018'de göreve geldik. Seçildiğimiz bir günden beri biz esnafımız için mücadele etmeye, doğru olanları alkışlamaya, yanlış olanları da gerek Antalya Esnaf Odalar Birliği olsun, gerek kurumlar olsun hepsine açık ve net bir şekilde yeri geldi eleştirimizi yaptık, yeri geldi sorumuzu sorduk, yeri geldi cevaplarımızı verdik. Bu çok üzücü bir durum. Yani bu serzenişlerimiz gerçekten bütün esnaf oda başkanı arkadaşlarımız tarafından o toplantı salonunda dile getirilmese de daha sonra otelin içinde bunlar konuşuluyor. Biz Antalya Esnaf Odalar Birliği'nin adı gibi birleştirici olmasını, bu yönetim anlayışının yanlış olduğunu, ayrıştırma yapıldığını, işte kendisi gibi kendisine alkış tutmayan odaları cephe aldığını, bu odalarla alakalı seçim sürecinde farklı tutumlar sergilediğini, yani net bir şekilde olmamakla birlikte karşımızdaki adaylara her konuda destek verildiğini ama bunun bir yanlış tutum olduğunu çıkabilir. Biz kesinlikle esnaf odaları olarak, başkanlar olarak, yönetim olarak hiçbir aday bizim karşımıza çıkmasın tavrı takınmıyoruz. Demokrasinin gereğidir. Çıkacak. Çünkü biz de yaptığımız hizmetin karşılığını olağanüstü genel kurulumuzda alacağız. İyi mi yaptık, kötü mü yaptık? Bunları burada değerlendirilecek. Bugün yaşadığım olay ve daha önceki yaşamış olduğumuz olaylar bizleri gerçekten üzmektedir. İnşallah ileriki dönemlerde yeni veya seçilecek olan veya devam edecek olan Antalya Esnaf Odalar Birliği yönetimi, ama gene Adlıhan Başkan ve ekibi olur. Takdir esnaf camiasınındır. Bu tutumları değiştirmesini talep ediyoruz. Kendilerine böyle bir önerimiz var. Yani kesinlikle ayrıştırıcı değil, birleştirici olmalarını talep ediyoruz.
Bu üzücü durumdan gerçekten çok üzüldük. Çok yönetim kurulu arkadaşlarım, denetim kurulu arkadaşlarım da bu olaydan gerçekten üzüldü. İnanıyorum ki yaklaşık 1150-1200 esnafımız da, bizim odamıza üye olan esnafımız da, Serik'teki pazarcı ve tuhafiyeci esnafımız da bundan çok olumsuz etkilenecek. Biz kesinlikle kimse bizi sevsin, şahsımızı sevsin demiyoruz. Kimse kimseyi sevmek zorunda değil ama saymak zorunda. Yani biz seçilmiş oda başkanıysak, birlik başkanımız da burada seçilmiş oda birlik başkanıysa, yani birbirimize saygımızı asla aksatmamamız lazım. Ama maalesef biz 2018, 2022, 2022, 2026 şimdi olağan genel kurulları olacak. Bu süreç içinde biz hiçbir zaman esnafımızın adına talep ettiğimiz zaman da biz karşılık bulamadık. Biz bundan çok üzülüyoruz. Benim gibi, bizim odamız gibi çoğu odanın aynı düşüncede olduğunu biliyoruz. Serzenişleri de bize geliyor. Ama maalesef kimse bizim gibi açık sözlü olamıyor. Ama bu susmanın sonu pek hayra alamet değil. Bu yanlış yönetimin inşallah bir gün esnaf camiası tarafından değiştirileceğine umudumuz tam. Yani onun için bir daha böyle bir üzücü olayların yaşanmamasını talep ediyoruz. İyi akşamlar diliyorum.